Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimize sizlere şimdiye kadar işlediğimiz konularla alakalı oluşan karma örnekler hazırladık. Bu karma örneklerimizde annotation, transition ve animation'larla ilgili örneklerimiz mevcuttur. Şimdi gelin hep birlikte bu örnekleri inceleyelim. İlk olarak videolarımızı ekliyoruz. Videolarımız içeri aktarılıyor. Şimdi sizlere ilk olarak transition yani geçiş efektlerinden bahsetmek istiyorum. İki video arasına geçiş efekti uygulayacağız. İlk olarak çizgi filmimizi alıyorum. Track kanalımıza sürüklüyoruz. Şimdi bunu şuradan itibaren kesiyorum ve geri kalanıyla şu anlık işimiz yok. İkinci videomu alıyorum. İkinci videomu da şu şekilde dip dibe koyuyoruz arkadaşlar. Sonrasında ben bu ikisinin geçişine geçiş efekti eklemek istiyorum. Eklemezsek şu şekilde bir görüntü olur.
Fransız devrimi.
Hatta şuradan daha iyi görelim. Timeline'ımızda biraz şuradan uzatıyoruz. Yani direkt pat diye bir geçiş oluyor ve bu geçiş bence hiç de güzel bir geçiş değil.
Fransız devrimi.
Videolarımızı da şuradan tam ekran yapalım. Bu olmuş. Şunu da tam ekran yapalım buradan. Tamamdır. Evet, transition bölümüne geldik. Buradan Circle Scratch efektini uygulamak istiyorum ben. Şu şekilde attım buraya. Şimdi bakmak istiyorum.
Fransız devrimi.
Gayet hoş bir geçiş oldu. Yani siz de videonuz arasında böyle tak diye bir görüntü geçişi istemiyorsanız buradaki geçiş efektlerden uygulayabilirsiniz. Şimdi bunu siliyorum. Farklı bir geçiş daha uygulamak istiyorum sizinle. Yani buradaki geçiş efektlerini görmek açısından. Cube Rotate efektini uygulayalım. Yine şuradan tam bir bakış açısıyla bakalım.
Fransız devrimi.
Bu da farklı bir efektimiz. Geçiş efektlerini anlatacaklarım bu kadar. Şimdi buradan animation'lara gelelim. Şuraya mesela şöyle bir ilerletelim. Burada mesela nasıl bir şey yapalım? Opacity özelliğini kullanalım. Şu şekilde ben buraya atıyorum. Burada özelliğimiz opacity değerimiz %100 olsun ve sonuna geldiğinde de %0, %10 olmasını istiyorum. Ve bunu da biraz süresini uzatmak istiyorum. Şu şekilde tutuyoruz, sürüklüyoruz. Buradan itibaren bakalım nasıl bir görüntü elde ettiğimize.
Sarayı, Marie Antoinette'in evi. Kendisi bir konuda
Giderek siyahlaşıyor görmüş olduğunuz gibi. Yani siz de bu animation'dan bu şekilde yapabilirsiniz. İsterseniz scale değerleri de oynayabilirsiniz. Mesela burada şu şekilde bir görüntümüz olsun. Buranın sonunda da şu şekilde bir görüntü elde edebiliriz. Şimdi tekrardan oynatalım.
evi. Kendisi bir konuda oldukça meşhur.
Yani görmüş olduğunuz gibi bu tür özellikleri animation bölümünden de yapabilirsiniz.
Şimdi sizlere resim ekleme özelliğini de göstermek istiyorum. Mesela şu bölümde bir resim ekleyelim. Şu şekilde videomuzu tam ekran yapıyorum. Medyaya bir resim aktaralım. Buradan ben gölcük resmini import ettim. Ve gölcük resmini şu üst kanala ekliyorum. Arkadaşlar bunu alt kanala eklersek şu şekilde resmimiz gözükmez. Neden gözükmez? Çünkü kanallarda alt katmandaki yani üst katmandakinin üstüne çıkamaz. O yüzden bu resmi videomuzun üst katmanına ekliyoruz ve bu şekilde resmimiz gözükmektedir. Ben bu resmi şöyle CTRL'de basarak görüntü kaybı yaşamamak için küçültüyorum ve şu sağ üstte koyuyorum. Şimdi en baştan alırsak
Pasta! Ben pasta.
resmimiz böyle tak diye geliyor ve hiçbir güzel, bence güzel bir görüntü değil. Buna da Transition'dan bir geçiş efekti uygulamak istiyorum ben. Mesela Dissolve varmış. Ben bunu uygulamak istiyorum. Şu şekilde attım bunu. Bakalım şimdi nasıl bir görüntü oldu.
Pasta! Ben pastayı
Gördüğünüz gibi ya buradaki efektin aynısını oraya da uygulamaya çalıştı. Şimdi ben farklı bir efekte de geri dönüşünü istiyorum. Çünkü
seviyorum.
sizin de gördüğünüz gibi burada resim aniden gitti. Ben bu şekilde gitmesini istemiyorum bunu. Şurada mesela bunu da hangi efekti kullanayım? Blitz efekti var. Ben bunu kullanmak istiyorum. Bu şekilde bunu da sonuna attım. Zaten nereye atacağımı da kendisi gösteriyor. Tekrar atayım bunu. Yani nereye koyacağımı da zaten Camtasia programı bize göstermekte. Buraya koydum. Şimdi tekrardan başa alıyorum.
Pasta! Ben pastayı çok seviyorum.
Gördüğünüz gibi güzel bir görüntüyle de gitti. Yani bu şekilde geçiş efektini kullanarak videonuzu daha böyle göze hoş gelen bir şekilde yapabilirsiniz sizler de. Şimdi sizlere bir de yazı efektini göstermek istiyorum. Yazılarda çok güzel efektlerimiz var. İlk başta bir yazı yazalım. Yazı kutusunu seçiyorum buraya. Bunun rengini bir siyah yapalım ki daha rahat görelim. Siyah yaptık. Ve metne de Fransız yazalım. Şu şekilde yazdık.
Pasta! Ben
Yazımıza geldik. Bunu şu şekilde seçiyoruz. Ve buradan arkadaşlar bu yazı seçiliyken Behaviors bölümüne gelip burada da yazıların efektleri var. Nasıl gelip nasıl gideceği. Şimdi bu yazıya hiçbir efekt vermezsiniz. Yazı böyle tak diye gelir ve sonrasında tak diye gider görmüş olduğunuz gibi.
Marie Antoinette pastayı ne kadar çok seviyormuş Bay Peabody.
Siz eğer bunun böyle tak diye gelmesini istemiyorsanız burada da efektlerimiz var. Fareyi böyle üstüne basılı tutarsanız efektleri de görme imkanınız olur. Benim mesela hangisini atayım? Şu Camtasia'ya girişi hoşuma gitti. Scale. Bunu tutuyorum. Bunun üstüne atıyorum. Şu anda Behavior Added yani eklendiğini belirtiyor bize. Şu şekilde bakıyorum. Gördüğünüz gibi yazı bu şekilde geldi.
Marie Antoinette pastayı ne kadar çok seviyormuş Bay Peabody.
Ve aynı şekilde de gitmiş oldu. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar Behaviors yazı efektlerini bize belirtmektir. Yani buradan yazı efektlerini çok kolay bir biçimde uygulayabilirsiniz.
Evet arkadaşlar, yaptıklarımızı bir özetlememiz gerekirse bu videoda resim eklemeyi, animation'ları, geçiş efektlerini ve metin ekleme örneklerinin hepsini tek bir videoda görmüş oldunuz. Yani bunların hepsinin tek videoda nasıl kullanıldığını biz size özetlemek istedik. Umarım yararlı olmuştur. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.